Evet, hepinize merhabalar. Bu videoyu demin çekiyordum ki daha beşinci laptopa geldiğimde on altı dakika geçmiş. Total videoyu da otuz beş dakika mı vereceğim deyip tekrardan çok hızlı bir şekilde anlattığım ikinci bir videoya başlamaya karar verdim. Bu videonun konusu bin lira ile üç bin lira arası özellikle öğretmenlere, evde kullanacakları, Netflix izleyecekleri, ne bileyim tez hazırlayacaklara, Excel kullanacaklara vesaire hitap eden bir laptop tavsiyesi. İşimizin içinde oyun yok, render yok. Belki çok az Photoshop olabilir, çok az. Belki bu ara çok yaygın öğretmenler evden şu anda e, ders veriyorlar. Özellikle özel okullar vesaire. Hepsi kendisi ayrıca yapıyor. Ekran görüntüsünü çektiği, paylaştığı bir laptop olabilir. Bu tarz kullanıma yönelik laptopları önereceğim. Bütçeniz daha farklıysa veya kullanma amacınız daha farklıysa, mühendislik içinse, oyun içinse vesaire sağ üstteki kartlardan ve video sonunda çıkacak olan o oynatma listesinden diğer bütçelerde çektiğim videolara da ulaşabilirler. Bugünün tarihi yirmi yedi Mart. Dolar kuru ise altı kırk altı. Videoyu çekmeye başladığımda kırk dörttü. F beşe bastım kırk beş oldu. Şimdi bir daha bastım kırk altı oldu. Bakalım bu ne demektir? Yarın bu videodaki bütün laptopların fiyatları daha da artabilir ya da daha da azalabilir. Örnek site olarak hepsi buradayı seçtim. Siz internetten, ben zaten şu kodlarını açıklama kısmında paylaşıyorum. Oradan sağ tık Google'da arama yap deyip istediğiniz siteden veya istediğiniz marketten alabilirsiniz. Ben örnek bu siteyi seçtim. Böyle hep temposu yüksek ve hızlı bir şekilde anlatacağım. Gerekirse videoyu yavaşlatarak izleyin. Gerekirse geri sarın, öyle izleyin. En kötü aşağı yorumlar kısmına veya mail atarak bir şekilde bana da bir şeyler sorabilirsiniz. Ama videoda anlattığım şeyleri lütfen sormayın. Şimdi ilk laptoplan diyecektim, bu laptop değil. O yüzden bunu buraya koydum ve bunun açıklama şu açıklama kısmında da kodunu paylaşmayacağım. Bunları almayın. Bu videoda almayın dediğim şeyleri de paylaştım sizinle. Neden almayın? İşlemciden sebep değil. Bunun bir anakart devresini şu anda ekrana basayım, görün. Bu aslında bir cep telefonu, bir tablet anakartına sahip ki zaten kendisi de bir tablet. Ama klavye takılmış ve ekran dokunmatik değil. Bunun haliyle işlemcisi de, RAM'i de, kendisi de her şeyle bu bir tablet. İşlemcisi kötü değil ki bu ilk çıkmış olanı. Bunun mesela bir pahalısında işlemcisi bir sonra çıkmış olan gerçekten daha da iyisi olan var. Ama şöyle bir sıkıntı var. iki gigabayt RAM'li bir Windows on insanı kanser ediyor. Hiçbir işinizi göremezsiniz. Bunun dört gigabayt olanları da satılmıyor. İlk çıktığında vardı. Nispeten işte yapıyordu. Hatta birazcık oyun bile oynatıyordu. Küçük oyunları tabii ki de. Fakat kimse almadı. Çünkü fiyatları pahalıydı. O fiyata i üç işlemcili laptop alınıyordu. Kimse almadı. Kimse almayınca üretmemeye başladılar. Şu anda da yok. O yüzden bu tarz şeyleri almayın. Şimdi bir sonraki bin yedi yüz liradan başlıyor. Çünkü o fiyata kadarkilerde önerilecek bir şey yok. O fiyata kadarkilerde gidin direkt ikinci el tablet alın. Sıfır tablet de alabilirsiniz. O, o fiyata sıfır tabletler de var. Zaten video izleyeceksiniz. Excel vesaire zaten çalışıyor. Kesinlikle tablet alın. İlla ki Windows gerekiyorsa ikinci el S S D'li bir laptop alın. Emin olun bin liraya alacağınız S S D'li bir laptop bunun işlemcisinden daha güçlü bir işlemciye sahiptir. Şimdi bu laptopu bu fiyata alıp ikinci elde altı yüz yedi yüz liradan pahalıya satamayacaksınız eğer Bu mantıkla konuşuyorsak. Ama nedir? İlla ki sıfır istiyorum diyorsanız Full H D ekranlı bir laptop. Bir kere daha geçen seneye kadar üç dört bin liranın üzerine çıktığınızda Full H D alabiliyordunuz. iki bin liralara öyle çok fazla Full H D yoktu. Burada en ucuz laptopumuz bile Full H D. on dört inç taşıması çok rahat bir laptop. Emin olun on beş nokta altı normal laptoplardan çok daha güzel bir laptop. Kasası da güzeldir. Bu kasayı bilirim. İşlemci iki çekirdek. Burada açmıştım. iki çekirdekli bir işlemci. Yani çok süründürmez ama bir Photoshop'ta açmaya kalkmayın bununla. Veya ekran görüntüsü alma konusunda vesaire o tarz şeyde çok girilecek bir laptop değil. Daha çok böyle Netflix izleyeceğim ve e, sakin kafa gittiğim kafede, ne bileyim kütüphanede vesaire tez yazacağım falan diyenler için on numara bir laptop olabilir. Zaten S S D'si de olduğu için laptopta her şey tıkladığınız anda gerçekleşecek. Diğer laptopu geçerken şurada göstermem gereken bir şey daha var. Buradaki bütün laptoplardan sizin kafanıza yatanı hangisiyse onu şu kodunu alın. İnternette şu arata tıklayın. Buradan bu yorumlara bakın. Buradan mesela yabancı dillerdekileri de buluyor Google size. Tercüme ettiğin oradan bakın. Ne bileyim Akakçe'ye girin oradan bakın. Lenovo'nun sitesine girin oradan bakın. Amazon nokta com, Teknosa nokta com, Technopat. Buradan hepsine girin tek tek bu laptopu kullananların yorumlarına bakın. Buradan bakın. Mesela kötü yorum verenleri bulun. Al mesela kötü yorum verenleri bulun. Neden kötü yorum vermişler onları okuyun. İyi yorum çok önemli değildir ama kötü yorum çok önemlidir. Mesela bu yorumu ben okuyunca diyorum ki bu kişide sıkıntı var. Çok büyük ihtimalle. Bilinçsiz bir kullanıcı o yüzden kötü yorum vermiş. Ama bilinçli bir kullanıcının verdiği bir tane kötü yorum, emin olun benim kafamda en azından o bütün iyi yorum verenlere elege ediyor gidiyor. Benim için o laptop kötü oluyor. Ama ben bu video dahil olmak üzere bütün videolardaki onlarca yüzlerce laptopu internette tek tek araştıramam veya ne bileyim uzun süreli kendim testini yapamam. Ama siz bir tane alacağınız o laptop için bu ayrıntılı araştırma yapabilirsiniz. Böylelikle boşuna para harcamamış olursunuz. Bir diğer bu laptopun üzerinden gösterip bütün videoyu ilgilendiren bir konu ise bu laptop dahil olmak üzere birçoğu FreeDOS geliyor. Yani içinde bir işletim sistemi yok. Windows gelmiyor içinde. Windows'u sizin kurmanız lazım. Nasıl kurarım derseniz sağ üstteki kartlardan eliniz mouse tutuyorsa çok basit bir şekilde kurabileceğiniz, korsan da değil orijinal bir şekilde kurabileceğiniz video serisini oraya ekliyorum. Hiç korkulacak bir tarafı yok. Harcayacağınız yirmi elli lira, bir de bir iki saat. Şimdi bir diğerine geçiyorum. Bunu da almayın diye koydum ki zaten yorumları da kötü. Ama beklediğimden de iyi, o da ayrı bir konu. Yani üç yıldız bile bu laptop fazla. Bu A M D almayın furyası vardır, etrafınızda duyuyorsunuzdur. A M D yanıyor, A M D cayır cayır, eve soba almayın, A M D alın tarzı. Bütün yorumların hepsi bu tarz işlemciler yüzünden çıktı. Yeni çıkan A M D işlemciler ki videoda da onlardan var, Intel'den daha iyiler. Ama bunlar BİM'e, yüz, A yüz bire falan, Şok'a falan bunların hepsine geliyor. Yine bu fiyatları satılıyor. bin altı yüz, bin yedi yüz, bin sekiz yüz, bin dokuz yüz bu fiyatları satılıyor.
A M D'nin yanında A altı, A yedi, A sekiz, A dokuz bunlardan biri yazıyorsa sakın almayın. Sürünürsünüz. Çok net söylüyorum. Ben teknoloji konusunda da böyle bir şey ortaya çıktıysa onun arkasında sonuçta inanılmaz bir mühendis ekibi vardır. Kötülemem. Bunu kötülüyorsam anlayın ki çok kötü. Şimdi bu laptopu hiç anlatmayacağım. Direkt diyeceğim ki bakın bu, bu fiyata, özellikleri bu. Bunun elli liracık daha fazlasına bu var. Nedir? Bunun işlemcisi artık gerçekten bir işlemci. Ben bundan dört sene bilgisayar mühendisliği bitirdim. Yani bunun bir, bir önceki sene çıkmış haliydi ama aynısı sayılır. yüzde beş bile fark yok. iki çekirdek dört thread'den halk arasında dört çekirdek diye tabir edilen bir işlemci. Bununla bir Photoshop açar bir şeyler yaparsınız. Ekran görüntüsü çekersiniz ama Photoshop açıkken ekran görüntüsü çekmek birazcık zor. Ders videoları vesaire çekersiniz ama. dört gigabayt RAM var. Öldürmez, süründürmez ama bu videodaki neredeyse bütün laptoplarda da aynı şey geçerli. Oyun falan çok denemeyin. iki yüz elli altı gigabayt S S D'si var, on numara. Full H D ekranı var, on numara. Kasa derseniz bu da, bu da aynı kalitelerde kasa sayılır. on sene önceki laptoplar, ucuz laptoplardaki o kalitesiz kasalar kadar değil ama tabii ki de bugünün de en kalitesiz kasaları. Çantada durduğu yerde kırılmaz. Çok hor kullanmaya da gelmez. Bir diğerine geçelim. Bunu neden buraya koydum? Yani arada bakayım yüz lira fiyat farkı var. Ve daha da düşük bir işlemciye sahip. Çünkü içinde Windows on Home geliyor. Hazır kurulu olarak geliyor. Yani benim kafam tamamen rahat olsun. Kargo geldiği anda tuşa basayım ve çalıştırayım istiyorsanız bunu alın. Buyurun. Şunu da kapatıyorum. Onu da aşağı eklemeyeceğim. Bu işlemci olarak yüzde beş falan daha iyi. yüz lira daha ucuz ama içinde Windows yok. Bu işlemci hadi aynı diyelim. yüz lira daha pahalı. İçinde Windows var. Değer mi? yüz liraya bence değebilir. Çünkü genelde Windows'un kurulu olma farkı iki yüz lira, üç yüz lira, dört yüz hatta beş yüz lira olabiliyor. Yorumları da olumluyken bence olabilir yani. Bu kasada hangisi tam anlamadım. Şu arkası tırtıklı olan kasaysa tam benim üniversiteyi bitirdiğim kasa. Mükemmel bir kasa değildir. Yani esneme yapar, böyle esnediğini hissedersiniz. Plastik öyle bir şeydir. Ama tırtıklı gibi de gözükmüyor. Sanki bir sonraki çıkan, bir sonraki çıkan daha sert bir kasaydı. Böyle daha az esniyordu. Sanırsam bu bir sonraki çıkan. Ama tam da emin olamıyorum fotoğraftan. Şimdi bir sonrakine geçelim. Bu laptop artık bir laptop. Tamam, bununla her işinizi görürsünüz diyebileceğim bir laptop. Fakat S S D'si yok. Bu devirde S S D'siz bir laptopun içine ne koyarsanız koyun, on bin liralık o işlemciler falan da olsa eğer içinde S S D yoksa o bilgisayar yavaş olur. Açılması da yavaş olur. Programların açılması da yavaş olur. O yüzden bu laptopu aldığınız gün, hiç ikinci gün bile değil, aldığınız gün buna S S D taktırın ya da kendiniz takın. Zor bir şey değil. Bir de bununla ilgili diğer bir diyeceğim.
Ekran çözünürlüğü H D, Full H D değil. O yüzden bu laptop birazcık böyle bir düşünüp karar vermeniz bayağı üzerinde bayağı düşünmeniz gereken bir laptop. Şimdi ekrandan feragat edeceksiniz bir kere. Ekrandaki e, kaliteden feragat edeceksiniz. Yani bunlar da keskin gözüken ki bu da Full H D olmayabilir aslında, buna bakmayı unuttum. Bu da Full H D değilmiş ama bu Full H D mesela. Şimdi bundaki keskinlik on beş nokta altı inçte emin olun Full H D anca kaldırıyor o keskinliği. Bu laptopta bu da on beş nokta altı inç ve bu laptopta on beş nokta altı inçte neredeyse yarısı kadar olan o çözünürlük farkı keskinliği bayağı bozuyor. Simgeler böyle yamuk yumuk oluyor. Ben nefret ediyorum o görüntüden. Yani gözleri kör ediyor. O yüzden önce bunu bir düşüneceksiniz. Daha kötü bir ekrana sahip olmam benim için bir şey değiştirir. Mesela tez yazarken Full H D bence çok önemli. Çünkü Word dosyasına sığdığı, sayfanın sığdığı yer fark ediyor. Mesela bende şu anda bin dört yüz kırklık ekran var. altı tane Word sayfasını aynı anda ekrana koyuyorum ve çok net bir şekilde hepsi okunuyor. Bir, bu düşünülecek. İki, S S D kesinlikle alınacak. Artıları neler? İşlemcisi gerçekten güzel bir işlemci. Bayağı iyi bir işlemci. Buna S S D nasıl takarım veya RAM nasıl yükseltirim videosuna sağ üstte karttan ulaşabilirsiniz. Genel olarak çektiğim bir video benim. Laptoplarda bu iş nasıl yapılır diye. O videoda bilgileri verdim. Bu laptopun spesifiğinde ise araştırdım, baktım. Burada RAM boşlukları var. Bir tane dört takılı, diğeri de boşlukta sizinki. Direkt bir tane daha RAM takabilirsiniz. Burada ise M iki S S D boşluğu var. Buraya da M iki S S D takabilirsiniz. Şurada ise şu anda hard diski takılı. Yani imkanınız var. Hemen ilk aldığınız gün S S D buna takabilirsiniz. Bir diğerine geçtim. Bunda da aynı işlemcinin bir sene sonra çıkmışı, yani daha bu sene çıkmış olanı, iki bin on dokuzda çıkmış olanı var. Bu sene daha bunun bir sonrakileri çıkmadı. iki çekirdek dört thread, halk arasında dört çekirdek olarak geçtiğine bakmayın. Gerçekten çok güzel bir işlemci. Bakın A M D, demin A M D'nin mesela A altısını önermiyordum ama bu Ryzen'ları öneriyorum işte. Ama bunun da deminkiyle aynı derdi var. bir terabayt hard diski var. Fiyat buna göre iki yüz lira daha arttı ama Full H D ekran oldu. Ha, buna bu fiyat değer mi? Bir de üzerine bunun S S D alacaksınız. Bir gigabaytına göre yüz elli iki yüz elli lira da oraya gidecek. Değer mi? İlla sıfır alacağım diyenler için kesinlikle değer. Çünkü güçlü bir laptop. Bunun da yine içini araştırdım. Nasıl araştırıyorum derseniz de o videoda göstermiştim. Tekrar çok hızlı göstereyim. Laptopun modelini yazıyorsunuz. Sonuna disassembly kelimesini YouTube'da ya da Google görsellerde yazıyorsunuz. Çıkan görsel bu işte. Burada RAM'iniz var ama bir tane RAM var. Yani sekize çıkartmak için bunu dördü atacaksınız, satacaksınız, fark etmez. Şuraya da M iki S S D takılacak. Yani bunu da aldığınız gün S S D takın. Bir diğerine geçeyim. Yine video benim ekranda on sekiz dakika oldu. Size bakayım bunu kese biçe bütün videonun tamamını on on iki belki on beş dakika nasıl veririm. Bunun bütün olayı dört gigabayt RAM, sekiz gigabayt RAM. Aradaki fiyat farkı ne? yüz elli lira. Kesinlikle değer. Bunu göstermek için. Bütçeniz varsa tabii ki de sekiz gigabayt RAM'li versiyonunu alın ama buna da kesinlikle ilk gün S S D takılacak. Ama ekran H D.
Full H D'den feragat edileceğine bence bunu alıp dördünü satıp sekiz almak daha mantıklı. Bunu ise bakın bu işlemi siz yapmazsanız kazık yersiniz diye göstermek için yaptım. Arada sadece yüz yirmi sekizlik S S D farkı varken beş yüz elli lira fiyat farkı var. Bunu da kapatıyorum. Buna geçiyorum. Bu benim bu videodaki favorim diyebilirim. Günün fırsat dediğine bakmayın. Bir ürün internette, özellikle teknolojik ürünse internette bir fiyatı satılıyorsa o O ay, o gün, ertesi gün, beş hafta sonra fark etmez. Yine o fiyata alınabilir. Çünkü bunlarda bir işçilikten düştüm falan filan tarzı bir durum yok. Bunun bütün global piyasada satılan fiyatı belli. O yüzden Türkiye'deki satılan fiyatı da belli. Dolara göre artar, dolara göre azalır. İşlemcisi gayet iyi. Her işinizi görür. sekiz gigabayt RAM her işinizi görür. iki yüz elli altı gigabayt S S D, bir arşiv yapmıyorsanız gayet yeterli. Full H D ekranı var. Tasarım kırmızı laptop severseniz buyurun, güzel kırmızı bir tasarım var. Kasa derseniz bunun plastiği benim dediğim o benim üniversitede kullandığım tırtıklı olan o kasadan daha sert, nispeten daha iyi. İşinizi görür, gayet güzeldir. Bunun hemen başka bir model, başka renkte olanına geçeyim. Bakın arada fiyat farkı sadece yüz lira. Kesinlikle bunu alın. Ama şöyle bir şey var, bu siyah. Yani ben kırmızı istiyorum deyip beş yüz on iki yerine iki yüz elli altı gigabayt S S D alır mısınız bilmiyorum. Aynısının kırmızısı ise bir yüz elli lira daha pahalı buna göre. Bu da yine sizin kendi zevkinize kalmış bir seçim olacak. Bu laptop dediğim gibi bu üç laptop benim favorim. Full H D ekran var, sekiz gigabayt RAM var, S S D'si var, işlemcisi çok güzel, her işinizi görür. Şimdi bir iki laptopu iptal ettim. Bir sonrakine geçelim. Bu laptopun olayı nedir? Deminkinden daha az RAM var, daha az gigabaytı var, S S D'si var. İşlemcisi aynı sayılır güç olarak. Ama Windows on hazır geliyor. Kargo geldiği anda tuşa basıyorsunuz ve kullanmaya başlıyorsunuz diye bunu örnek koydum. Yoksa tabii ki de benim önerim bu, bu ve budur. Zaten aynı laptoplar. En sonuncusu ise bu fiyata alabileceğiniz en zirve. İşlemcisi çok iyi. Yani dört bin liralık laptopta da bu işlemci var. RAM dört gigabayt arttırmanız gerekebilir duruma göre. Şimdi bu işlemcim var benim diye yük altında çalıştıracaksınız. RAM'den sıkıntı yaşarsınız ama videonun başındaki konuları yapacaksanız dört gigabayt da yeterli. Bir ekran kartı var. Oyun oynatır. C S G O, LoL vesaire hepsini oynatır. Mükemmel oynatmaz ama oynatır. Full H D ekranı var. S S D'si var, yeterli. Linux geliyor. Buna Windows on kurulacak. Dert değil. Böyle bu da oyun oynayacağım mantığında olanlar için gayet güzel bir laptop. Böyle benim ekranımda yirmi beş dakika. Ben bunu size on altı dakika olarak büyük ihtimalle vermeye çalışacağım. Kese biçe. Umarım işinize yaramıştır. İşinize yararsa veya beğendiyseniz bir beğen tuşuna basın ki bana destek olsun. Bu tarz videolardan haberdar olmak için de ortada bir abone ol butonu çıkıyor, ona basabilirsiniz. Ekranda çıkan oynatma listesinden diğer laptop tavsiyelerine ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.